Çocuklar kanalımıza hoş geldiniz. Ah anneciğim. Çocuklar ben Erdem'e sürpriz saklamıştım. Erdem hemen buldu ama başka var mı acaba Erdem? Yok mu anneciğim başka? Aa, hemen buldun sen ama. Aa, onu da hemen buldu. Erdem sürprizleri hemen buldun anneciğim. Başka var mı? Başka yok. Bitmiş. Bunları açalım mı? Hı? Zaten sen şunu kutusundan çıkardın hemen. Bak kutusu burada kalmış. Neymiş bu? Hı? Anneciğim bak. Burada bir tane arı varmış. Anneciğim arıymış bu. Gördün mü arıyı?
E.
Bu ne? Bu da bir balıkmış. Yunus balığıymış anneciğim. Bak onu çalıştıralım mı Erdem? Erdem çalıştıralım mı anneciğim onu? Hı? Bak onun düğmesi var ama çalıştır düğmesinden. Erdem. Çalıştır düğmesi nerede anneciğim? Kendisi gidebiliyormuş o, çalıştırayım mı? Yardım edeyim mi sana? Hı? Yardım edeyim mi? Evet bunu açalım. Bakar mısınız? Çok tatlı kulakları da var anneciğim. Burada düğmesi var. Şimdi bu kendisi gidecek Erdem. Açalım bunu. Ah bak. Bakın. Erdem bak. Gördünüz mü? Ay ay ay. Erdem gördün mü annem? Çok güzel. Bu tarafa doğru gelsin Erdem. Bırak. Yere bırak, bu tarafa doğru gelsin. Bırak yere. Yere bırak. Takla atıyormuş anneciğim. Aa, aa, aa. Nasıl güzel gidiyor Erdem bu. Yakalamaya mı çalışıyorsun sen onu? Ha? Yakaladın mı? Eyvah, yakaladı Erdem. Çok güzel anneciğim. Bak şu tarafa da koy. Şu tarafa koy Erdem. Şuraya koyar mısın? Erdem ama düşer oradan. Eyvah düşecek. Bak şuraya koyalım. Şu tarafa doğru gitsin. Evet şöyle gitsin bakalım. Ah çarptın. <laughs> Ayağına mı çarptı? Bak bana. Aa takla atabiliyormuş bu. Takla atıyor değil mi anneciğim? Tamam onu sonra açacağız, tamam mı? Bak bunu sevmedin mi sen arıyı? Arıyı sevmedin mi? Ha? Takıldın mı oraya? Arıyı kurtar anneciğim, yardım et. Erdem arıya yardım eder misin? Neden kurtarmıyorsun? Sıkışmış buraya. Tekerlerine bakar mısınız? Bir sürü tekeri var. Ve rengarenk. Erdem bak gidiyor anneciğim. Aa, çok güzel. Erdem bay bay yapalım mı?
Erdem. Hadi bay bay yap anneciğim. Onu da açacağız, tamam. Şimdi bay bay yapalım, onu sonra açacağız, tamam mı? Bay bay yapar mısın? Bay bay çocuklar, görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.